Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Antalya'dayız. Antalya'nın güzel ilçelerinden bir tanesi Manavgat'tayız ve Fahrettin Bey'in, aslında Osman Doğan'ın ama Fahrettin abi ilgileniyor tamamıyla, muz serasındayız. Fahrettin abi merhaba öncelikle, nasılsın?
Merhaba. İyidir.
Biraz gür konuşalım. Türkiye'deki herkes seni dinleyecek şimdi.
Tamam.
Burası kaç dönüm Fahrettin abi?
Bura 32 dönüm.
32 dönüm.
32 dönüm.
100de100 gübre siyah toprağa tamamıyla bütün muz serasının hepsini attık.
Attık.
Dikeli kaç gün oldu?
Gelip 42-43 gün oldu.
43 günde muzun böyle bu kıvama gelmesi normal mi? Değil, değil mi?
Değil.
Değil. Yani daha bir az boyu olurdu. Bunun yarısına falan gelirdi değil mi?
Öyle işte. İşte 1,5 ay.
1,5 ay.
1,5 aylık fidan bu yani.
Maşallah arkadaşlar, şu yapraklara bakın. Ya benim boyum 1.89 arkadaşlar. Muzun yaprağı bakın. Benim boyumla hemen hemen aynı seviyeye gelmiş. Ve şöyle genel bir alalım. 32 dönümün tamamına tek parça burası. Muz serası. Ve her yeri bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Fahrettin abi, yani kök bölgesine bakıyorum. Şöyle bir aşağıya alalım. Sap kalınlığı maşallah çok iyi.
Evet.
Yan taraftaki doğumlar çok güzel.
Evet. Evet.
Yani senin bir yıllardan beri bu işi yapıyor.
Evet.
Bir farklılık var mı Fahrettin abi?
Ya mutlaka var.
Neler var mesela?
Var.
Yaprakların canlılığı fark mı?
Ya haliyle boyda fark var.
Boy? Değil mi?
Boyda fark var. Ya 1,5 aylık fidan bu şu an için mesela.
Normalde yarısı olması lazım.
Yani fark var.
Fark var.
Mutlaka fark var.
Yani muzda 100de100 gübre siyah toprak senden geçerli not aldı mı?
Aldı aldı. Güzel.
Çünkü sen bu işi 30 yıldan beri yapıyor musun?
Ya ben buraya geleli 5 yıl oldum. Ama ilk defa böyle oluyor burada yani.
5 yıl. Değil mi?
Yani.
Önemli olan bu.
Evet.
Arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken şu. Muz fidanı diken arkadaşlar 45 günde 2 metre boyu. Muz bir yıldan sonra doğumuna başlıyor.
8-9 ayda başlıyor.
Başlıyor.
Evet.
Şimdi bu seviyeye gelmesi 100de100 gübre siyah toprağın kökten muzu nasıl çalıştırdığını. Hastalık geldi mi?
Yok, şu an hastalık yok.
Bu da çok önemli.
Yani mühendisimiz zaten takip ediyor yani.
Çünkü
Yani takip ediyor tabii.
takip ediyor A'dan Z'ye.
Tabii.
Kökten çok iyi gelişti. Nemliliğini koruyor. Toprak yapısını yumuşatmış. Gayet güzel seviyeye gelmiş. Peki Fahrettin abi, sen şu gördüğün sonuçta muz serasında kalpten, gönülden, yürekten muz üretimi yapan tüm çiftçilerimize 100de100 gübre siyah toprağı şu gördüğün sonuç doğrultusunda önerir misin?
Öneri. Evet, evet.
Öneririm diyorsun değil mi? Çünkü fark ortada.
Fark var.
Çünkü tek tek kendin sen geldin burada ilgilendin, baktın, attın.
Var.
Ortalama ne kadar attın? Bir 300 gram falan demişti Osman abi.
350-400 gram anca işte.
Kök başına attın.
Yani.
Çukura attın, serpiştirdin böyle.
Evet. Evet, serptik işte. Ondan sonra tabii.
Çapaladınız mı? Toprağı
Toprağın altına 5-6 santim geçti yani.
geçti, karıştırdınız, sonra suyunu verdiniz.
Evet, evet. Evet, aynen, aynen.
Evet arkadaşlar, yani şu muz serasında 45 günde boy ortada. Burada 9 ayda bir senede alacak seviyeye 7 aya 8 aya çekiyor. Yani 1 ay 2 ayda erkencilik sağlattırıyor.
Yani.
Bitkinin sağlıklı gitmesi, kök bölgesinin, çünkü 32 dönümlük sera hastalık sürekli yayılır ama kök bölgesi sağlıklı, bitki sağlıklı giderse bu çok güzel olur. Fahrettin abi çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Arazinizde hem Osman Bey'e de çok teşekkür ediyoruz buradan. Alanya'ya selamlar. Arazinize baktık Osman Bey, maşallah muz serası resmen çok güzel. Ellerinize sağlık. Bu videoda da bize eşlik ettiğin için muz üretimi yapan çiftçilere bir üretici, yani bir çalışan değil bir üretici.
Evet.
Çünkü tek tek emek sarf ederekten bu seviyeye getiriyorsun.
Evet.
Sulamasından tut, bakımından tut, A'dan Z'ye hepsini yapıyorsunuz.
Evet.
Biz çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, %100 gübre siyah toprağın muz serasında, yeni dikilen bir muz serasında farklılık ortada. Hava sıcaklığı çok iyi seviyede ama seranın içi her zaman sıcak oluyor. Gördüğünüz gibi terliyoruz, devam ediyor. Dışarıda hava bayağı sıcak ama serada bu sıcaklık %25 daha yukarı seviyeye çıkıyor. Muhakkak nem olayından dolayı.
Nem oranı oluyor. Nem.
Çünkü muz da nemi seviyor çünkü yetişmesinde.
Evet, nemli büyüyor şey, nem su.
Değil mi? En güzeli de bu.
Aynen, aynen.
Evet, siz de muhakkak çekimlerimiz devam ediyor. YouTube kanalımıza abone olun. %100gübre.com web sayfamızdan siparişlerinizi verebilirsiniz. Bir de şöyle bir genel çekim yapalım. Tamamıyla bütün 32 dönümün tamamını yukarıdan bakın havalandırmasına varıncaya kadar her şey A'dan Z'ye otomasyon değil mi?
Otomasyon, otomasyon.
Otomasyon sistemiyle Osman Bey gayet güzel bir şekilde burayı düzenlemiş. Artık video mükemmel olmuş. Tekrardan bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.